Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte gerçekten birbirinden ilginç ve birbirinden heyecanlı olayları konuşacağız. İlk olarak Deli Mine'nin Survivor 2021 kadrosu içerisinde, ben 2021'i niye söyleyemediysem, Deli Mine'nin Survivor 2021 kadrosu içerisinde yer almasını konuşacağız. Sonrasında Reynmen ve Şeyda Erdoğan'ın birbirini takip etmesinden sonra gelen yorumlara bakacağız, olaylara bakacağız. Sonrasında Şeyda Erdoğan'ın yeni arabasını almasından sonra insanlar tarafından ufak bir linç edilip farklı konulara değinilmesini konuşacağız. Ve çok daha fazlası bu videonun içerisinde olacak. Videoya geçmeden önce sizden bir isteğim var arkadaşlar. Naçizane abone partisi yapıyoruz. Yeni abonelerimize özel. Hemen hızlı bir şekilde aşağıda bulunan kırmızı butonun içerisinde de abone ol yazıyor. Onu hemen tıklayın. Sonrasında videoya devam edelim. Şimdi biz videoya gidiyoruz. Siz de arkadan gelin. Biliyorsunuz ki Deli Mine geçtiğimiz yıllarda Survivor'a başvurmuş, son aşamasına kadar gelmiş fakat sonrasında kendisine haber verilmeden Survivor başlamıştı ve Deli Mine'ye herhangi bir şekilde Survivor kadrosunda yoksun ya da bu aşamada elendin tarzında bir şey söylenmediği için de Deli Mine bayağı bir sinirlenmişti ve sonrasında kendi söylemiyle bir depresyon yaşamıştı. Sonrasında Deli Mine kanalı büyüdükten sonra Survivor'a kendisi çağrılmıştı fakat Deli Mine bu sefer siz benim kanalıma gelin diyerek onlara bir diss atmıştı. Tam anlamıyla diss diyebiliriz. Gerçekten güzel bir hareket yapmıştı. Yani vizyonlu bir hareket yapmıştı. Sonrasında hemen tekrardan gidip tamam ben yer alıyorum diyebilirdi. Ama vizyonlu bir hareket yaptı ve sonrasında katılmadı. Çünkü geçmişte kendisine gerçekten ayıp edildiğini düşündü. Olaylar onun anlattığı gibi ise de zaten gerçekten bir ayıp edilmiş. Sonuçta o yarışmacıya ya da yarışmacı adayına saygı duyulması gerekiyordu vesaire. Şu anda televizyon haberlerinde ve gazetelerde yer alan ilk Survivor 2021 isimlerinin arasında, Survivor 2021 yarışmacılarının isimlerinin arasında Deli Mine de yer alıyor. Fester Abdü ismiyle yer alıyor. Uğur Pektaş, Hikmet Tuğsuz gibi isimlerin, yani geçmiş Survivor yarışmacıların isimleriyle birlikte şu anda Fester Abdü de o listenin içerisine girmiş durumda. Ama şunu unutmamak gerekiyor ki arkadaşlar. Peki bundan şeyin haberi var mı? Deli Mine'nin tabii ki de yok. Deli Mine ve abisi Yasir Yılmaz paylaşmış oldukları bir story ile birlikte dediler ki bizim de yeni haberimiz oldu. Bu kadronun içerisinde biz de varmışız ve Yasir Yılmaz'ın storiesini bir izleyelim, sonrasında tekrardan gelelim.
Geçen gün biz de Abdü'yle oturuyoruz evde. Yani bak ayda yılda bir televizyon açarız. Televizyonu açtık, haberlerde bu vardı. Abdü Survivor'a gidiyormuş. Biz de televizyondan öğrendik, öyle söyleyeyim. Abi olmak istiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi Deli Mine de çok şaşkın. Abisi Yasir Yılmaz da fazlasıyla şaşkın. Yasir Yılmaz'a bu soru Instagram hesabı üzerinde yapmış olduğu soru cevap etkinliğinde soruldu. Gerçekten de son zamanlarda fazlasıyla merak ediliyordu. Çünkü şu anda büyük televizyon kanallarında, yani ulusal kanallarda ya da ana akım medyada konuşulan şey Fester Abdü'nün, yani Deli Mine'nin Survivor 2021 kadrosunun içerisinde yer alması. Ama Deli Mine'nin söylediğine göre şu anda ne öyle bir teklif var ne de öyle bir şey var, ne de Deli Mine'nin bundan haberi var. Gerçekten çok enteresan. Bunu medyanın yazması da çok garip. Neye göre yazdılar? Geçmişteki videoları izleyip mi yazdılar? Yoksa gerçekten Acun Medya tarafından bu tarz bir şeye Duyum mu aldılar? O da çok enteresan. Mesela farklı bir bakış açısı. Şu anda Deli Mine'nin haberi olmayabilir ama Deli Mine ile ilgili bir Survivor teklifi hazırlanıyor olabilir diye düşünüyorum ben. Ama geçmişte iki kez reddedildi. Bir kez Deli Mine, bir kez Acun Medya reddedildi. Şu anda gönüller bir olursa Deli Mine'yi Survivor 2021'de görebiliriz. Ama sanmıyorum, belki Exxen'de bir proje olabilirse belki, çünkü herkes toplandığına göre Deli Mine de olabilir. Ama kesin değil tabii ki de, bu bir varsayım sadece ki öyle bir teklif yok şu anda. Deli Mine gerçekten Survivor yarışmacısına en fazla yakışacak YouTuber'lardan bir tanesi. Şu anda başka bir YouTuber aklıma gelmedi ama haksızlık yapmamak adına YouTuber'lardan bir tanesi dedim. Benim gözümde en fazla Survivor'a yakışan YouTuber olarak görüyorum ben. Ama geçtiğimiz senelerde Survivor yayın hayatındayken Enes Batur da Survivor'a katılmak istediğini söylemişti. Hatta Halil İbrahim Göker başvuru yaptığını söylemişti. YouTuber'lardan fazlasıyla Survivor'a karşı bir talep vardı. Ama sadece Deli Mine'nin adı yazıldı, çizildi. Deli Mine çok yakışır. Gerçekten Survivor'da başarılı olabileceğini, belki birinci bile olabileceğini ben düşünüyorum. Ama bu tarz bir teklifi ikinci bir kez geldiğinde de yine reddeder diye de düşünüyorum. Diğer konumuza gelecek olursak Şeyda Erdoğan geçtiğimiz hafta yeni arabam diyerek bir vlog paylaştı ve bu vlogun içerisinde yeni arabasını gösterdi. Yeni arabası bir Range Rover marka bir arabaydı. Allah bu arabayı gösterdikten sonra gerçekten olaylar fazlasıyla karıştı. İnsanlar Şeyda Erdoğan'ın bu arabayı nasıl alabildiğini, boşuna okuduğunu, bu ülkede kimlerin kimlerin para kazandığına kadar birçok yorum yaptılar. Bu yorumlar gayet normal ama Şeyda Erdoğan açısından şunu söylemek istiyorum size. Yıllardır emek veriyor ve yani reklamlarda yer aldı. Şu anda bir filmin içerisinde yer alıyor. Geçmişte filmlerin içerisinde yer aldı. Çok büyük Rihanna'nın markasının içerisinde yer aldı. Yani inanamayacağınız kadar projenin içerisinde yer aldı. Ve gerçekten reklam ücretleri de çok fazla arkadaşlar. Yani bir televizyon ünlüsünü reklama almak için 2 milyon lira kadar paralar veriliyor. 5 milyona kadar da verirsiniz. Yani Tarkan Coca-Cola'dan 10 milyon lira almıştı mesela, öyle hatırlıyorum ben. Ki Şeyda Erdoğan da birçok reklam projesinin içerisinde birçok projenin ve büyük markayla işbirliği yapmış bir isim olarak bu tarz bir arabaya binmesi çok çok normal. Şeyda Erdoğan'ın aynı videosunun yorumlarında Şeyda Erdoğan hakkında şöyle bir yorum vardı. Artık Şeyda sen bana samimi gelmiyorsun, nedenini bilmiyorum ama sempatik gelmiyorsun ya da seni sevemiyorum tarzında birçok yorum vardı. Bu yorumlar atan kişiler tarafından kendince haklıdır arkadaşlar. Çünkü gerçekten bazı YouTuber'lar bazı dönemlerde izleyicilerine ya da takipçilerine çok samimi gelmiyor, tam tersine itici gelebiliyorlar. Çünkü her takipçinin isteği, beklentisi, tavrı çok daha farklı oluyor. Böyle bir yorumun 4000 like alması da gerçekten insanların büyük çoğunluğunun böyle düşündüğünü gösteriyor. Ama Şeyda Erdoğan son zamanlarda çok farklı olayların içerisinde yer aldı. Bazı problemler yaşadılar. Siz de biliyorsunuz. O olaylardan sonra herkesin bu tarz bir Soğukluk hissetmesi gayet normal. Şeyda Erdoğan ve Burak Güngör ayrıldıktan sonra biliyorsunuz ki Reynmen Şeyda Erdoğan'ı Instagram hesabı üzerinden takip etmişti. Yani takibin gerçekleşmesinin ardından öyle olaylar, öyle şeyler konuşuldu ki ben ağzım açık bir şekilde şöyle izledim yani. Aynen duruma bakışım bu şekilde diye hayretler içerisinde kaldım. Çünkü neler neler yazıldı çizildi. Reynmen ve Şeyda Erdoğan'ın işte sevgili oldukları, Reynmen'in Burak Güngör'e inat yaptığı, işte Reynmen ve Şeyda Erdoğan barıştı mı, küstü mü vesaire vesaire. Birçok konu yazıldı, çizildi ama bu sadece basit bir takip. Bu kadar. Yani büyük anlamlar yükleyebileceğimiz, altından büyük şeyler gidiyormuş gibi böyle düşünebileceğimiz bir şey değil. Basit bir takip. Reynmen'in Şeyda Erdoğan'ı takip etmesi de gayet normal bir durum. Zaten hani sevgili olmaları ya da farklı bir durum asla söz konusu değil. Bu da nasıl yazılıp çiziliyor, hangi akıl ve mantıkla yazıp çiziliyor hiçbir şekilde bilmiyorum ama bunlara itibar etmeyin. Yani Reynmen ve Şeyda Erdoğan sevgili mi, işte Burak'la ayrıldıktan sonra neden takip etti falan tarzında tilkilerin dolaştığı soru işaretlerine hiçbir şekilde gerek yok. Bunlar tamamen asılsız haberler ya da takipçi yakıştırması olabilir ama onun dışında herhangi bir konu bu tarzda söz konusu değil. Arkadaşlar yine harika bir videoydu. Gerçekten çok güzel konuları ele aldık. Çok güzel bir şekilde de konuştuk. Deli Mine'nin Survivor kadrosunun içerisinde yer almasını, Şeyda Erdoğan'ın linç edilmesini, aynı zamanda bu olayların çok daha fazlasını konuştuk. Çok çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Abone partisi var diyorum ya. Niye böyle çılgın şeylere katılmıyorsunuz? Hemen abone olun. Yorumlara da deyin ki ben aboneyim. Ben yeni aboneyim. Ya konfeti patlatın ya benim başımda deyin. Biz de hemen gelelim. Orada şen şakrak abim abone oluyor. Sırada bize geliyor partisi yapalım. Haydi arkadaşlar şimdi yapabilirsiniz. Sizlere güveniyorum. Ve bugünlük benden bu kadar. Bu tarz videoların devam etmesi için neler yapmanız gerektiğini az önce söyledim zaten. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Öpüldünüz efendim.